Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle RELYFUND projesini inceleyeceğim. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. RELYFUND bir gün sonra açılacak bir proje arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten burada sözleşme başlangıcının da bir gün sonra olduğunu bizlere belirtiyorlar. Temel anlamda işte stabil coinlerde yüzde ikiye kadar gelir kazanabileceğimiz bir proje olduğunu bizlere belirtiyorlar. Bu kısımda işte risksiz aşama bulunuyor. Burada T V L sözleşme bakiyesi lansmandan sonraki ilk on beş gün içinde iki yüz bin doların altına düşerse eğer tüm depozitlerin yüzde yüzü tamamen iade edilecekmiş arkadaşlar. Bunun garantisini veriyorlarmış kendilerince. Yine tasfiye döngüsü kısmına baktığımızda ilk yatırım mevduattan on beş gün sonra tasfiye edilebiliyormuş. Yani kullanıcılar on beş günlük bir kilitleme döneminden sonra ilk yatırımlarını geri çekebiliyormuş arkadaşlar. Yine güvenlik kısmına baktığımızda sözleşmelerin yüzde yüz bir şekilde güvenli olduğunu bizlere belirtiyorlar. Test edilmiş bir şekilde kodlamışlar bunları, işte herhangi bir risk barındırmadığını belirtiyorlar bizlere. İstikrar kısmına baktığımızda yine RELYFUND'ın stabil coin kaldıracını kullanarak gerçek kar değerleri üreten son derece, son derece stratejik ve dikkatli bir şekilde entegre edilmiş, e, kod sunan teknoloji üzerine kurulduğunu belirtiyorlar arkadaşlar. Burada gerçekten detaylı bir açıklama yapmışlar bizlere. Yine RELYFUND herkes için bir DeFi yatırım stratejisi sunuyormuş arkadaşlar ve U S D C, B U S D olarak yatırım yapabiliyoruz. Yine Ethereum, Binance Smart Chain, Avalanche ağlarında yatırım gerçekleştirebiliyoruz. Hani birçok ağda projeyi açacaklarını belirtmişler. Zaten bir gün sonra da proje açılacak. O yüzden daha detaylı da incelemenizde fayda var arkadaşlar. Henüz açılmamış bir proje ama temel olarak projenin bir DeFi projesi olduğunu sizlere belirtebiliriz. Bu kısımda yine botlarını altı aydır test ettiklerini söylüyorlar arkadaşlar ve e, gerçekten iyi bir ekip kurduklarını bizlere belirtiyorlar. Tabii proje açıldığında daha net bunu görebiliriz arkadaşlar. Hani o yüzden bu anlattıklarımızın bir risk barındırdığını belirtelim sizlere. Hani hiç her projede olduğu gibi bir yatırım tavsiyesi olmadığını da söyleyelim. Akıllı sözleşmelerine baktığımızda zaten proje açıldığında yatırımları vesaire görebileceğiz sözleşme üzerinde ve ne kadar T V L olduğunu da görebileceğiz. Günlük yüzde iki oranında yine, e, ödül verdiklerini sizlere belirtelim arkadaşlar. Yaklaşık elli günlük bir R O I'leri bulunuyor. Tabi buna ek olarak e, burada otomatik olarak işte botlarıyla trade vesaire de gerçekleştirdikleri için daha fazla gelirler de kazanabiliyoruz ve iki yüz bin doları geçmezse eğer T V L, e, ücretleri geri iade edeceklerini bizlere belirtiyorlar. Burada yine işte hazine kısmında, e, yatırılan miktarları ne yapacaklarını vesaire bizlere belirtmişler. İşte kalan yüzde yirmilik bir kısım, kıs-, mesela yüzde yirmilik bir kısmı, e, güvenlik havuzlarında tutacaklarmış. Bunu öyle açıklamışlar bizlere. Projenin, e, on iki aylık bir sürede test edildiğini bizlere belirtiyorlar ve altı aydır neredeyse her gün test ettiklerini belirtiyorlar. Günlük yine yüzde ikilik bir gelir kazanabileceğimizi sizlere belirtelim arkadaşlar.
RelyFund'ı diğer projelerden ayıran özellik ise ekiplerinin daha deneyimli olması. O yüzden bunu da bizlere aktarıyorlar. Yine güvenilirlik açısından burada T V L'in ilk on beş günde işte iki yüz bine ulaşmazsa depozitoların tamamının geri iade edileceğini belirtiyorlar. Fakat bunun bir garantisi bulunmuyor arkadaşlar. O yüzden katılacakların dikkat etmesinize öneririz sizlere. Uzun vadeli hedeflerinde bir N F T vesaire de çıkaracaklarını belirtiyorlar. Hani burayı da söylemiş olalım. Medium'larına baktığımızda RelyFund'ın e, DeFi'deki bir ticaret botu olduğunu bizlere belirtiyorlar. Gördüğünüz gibi zaten bir DeFi projesi olduklarını da belirtiyorlar. Az önce aslında okuduğumuz kısımlar arkadaşlar. Bunlar yine T V L'in ilk on beş günde iki yüz bini geçmezse eğer, hani bunun altına düşerse tüm depozit-, tüm depozitoların tamamının iade edileceğini belirtiyorlar ve on beş gün geçtikten sonra da yine yatırımlarımızı geri çekebileceğimizi bizlere belirtiyorlar. Burada yine detaylardan bizlere bahsetmişler arkadaşlar. Yine linkleri bu kısımda bulunuyor. Discord'larına, Twitter'larına ve Telegram'larına katılarak da daha fazla detay hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Benim proje hakkında sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Bu ve bunun gibi daha fazla video için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.